Önceliğimiz net. Futbolda şampiyonluk. Beni tanıyanlarınız bilir. Çok uzun konuşmayı seven biri değilim.
Yani bu kadar eleştiren birisi olarak kimse Ali Bey'in Fenerbahçeli'nden şüphe edebilir mi? Saadettin Bey'in Fenerbahçe'den şüphe edebilir mi? Yani gecesini gündüzüne kattığına da inanıyorum. Ya ama ehil değilsiniz, bunu yapamıyorsunuz. Yani niyetler yetmiyor ki bu işe.
Bugün aday olmak çok çok kolay. Tesisler ne olacak? Şimdi iki türlü tesis projemiz var. Bir ekonomik açıdan katkı sağlayacak. Bir de bizim için önemli olan, getirisi olmayan, büyük yatırımı olan, geleceğimizi temellerini attığımız projeler. Mesela akademi gibi. Bunlar ne olacak? Bunları yapmayacağım diyorlar. Biz diyoruz bunların hepsi devam etmeli paralel olarak. Futbol tarafı, diğer branşlar ve spor dışında geleceğimizin temellerini sağlamlaştırıp kuvvetlendirmek için yapmamız gereken projenin devam etmesi lazım diyoruz. Şimdi ben belirsiz macera derken onu kastediyorum. O diyor ki en büyük macera 7 şampiyon olmayanla devam etmek. Tamam, o bir bakış açısı. O zaman ben de diyorum ki senin de şampiyonluk garantin var. 2000'lerin başındaki yöneticilikle bugüne geldiğimiz nokta arasında dağlar kadar fark var. Siyahla beyaz kadar fark var. Biz ikimiz medeni bir çerçevede yarışı götürmeye çalışıyoruz. Tabii kendi ekiplerimizde zaman zaman buna tepki koyanlar da olabiliyor. Ama ufak ufak dokunduran hep karşı taraf, biz değiliz. Ha, çok daha fazla da dokundurabilir bu şartlarda diyebilirsiniz. Ama şu ana kadar son dönemlerin en medeni seçim yarışı devam ediyor. Bakalım nereye kadar götüreceğiz.
Daha önceki.
Aziz Bey'e ben birlik beraberliği söylerken devrim yalandan söylemiyorum. Siyaset yapmak için söylemiyorum. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bu. Hakikaten bu işin içine girdikçe çok üzülüyorum. Yani biz birlik beraberlik diyenler bir taraftan sağda solda bakanlığı arıyorlar. Bir taraftan bel altı vurmaya çalışıyorlar. Bu süreci mümkün olduğu kadar sakin yürütmeye çalışıyorum. Çünkü zaten ülkenin hali gerginlik, kavga, dövüş. Biz bunları kavgasız da yapabiliriz demek için. Biz gençlere, çocuklara örnek olabilmek için ben bunu sakin yürütmeye çalışıyorum. Ali Bey'in etrafındakilere rağmen, benim de bazı etrafındakilere rağmen şuna kadar iyi getirdik.
Evet, evet. Çünkü Almanya'dan olacak. Niye Almanya'dan olacak? Kendini ispat etmiş. Dünya futbolunda da ispat etmiş bir futbol ekolü, Alman ekolü. Ben çok beğeniyorum. Siz Fransız ekolünü beğenebilirsiniz. Siz İtalyan'ı beğenebilirsiniz. Ama ben Alman ekolüne inanan biriyim.
Ben gerçekten İtalyan'ı beğeniyorum orada. <laughs> Onu söyleyeyim.
Evet efendim.
Doğru tutturdunuz gerçekten, evet.
Öyle mi? Evet, evet. Ben Alman ekolüne inanan birisiyim. Ben o yüzden bu anlamda futbol aklı... Bakın Johan Cruyff Barcelona'yı Barcelona yaptı. Hala izlerini görüyorsunuz. Arkadan işte Pep Guardiola'lar kimler geldi gitti değil mi? Başarının temellerini attılar. İşte bunu istiyorum ben. Bir futbol ekolü, bir futbol aklıyla öyle bir temel atmalıyız ki biz gidince de gitmesin bu. Benimsensin camia tarafından ve devam etsin. Fenerbahçe'de bakıyoruz şu hoca meşhur, onu alalım. İşte şu hoca bize seçim kazandırır. Ondan sonra da çıkıyor bir yöneticimiz Ergün Bey diyor ki ya seçim kazasıydı o diyor.
Mourinho için diyorsunuz.
Evet. Yani biz bunu seçim kazası.
Hatalı bir tercih miydi sizce?
Efendim?
Sizce hatalı bir tercih miydi Mourinho geçen sezon?
Salt Şimdi at sahibine kişiler göre kişiler diye bir lafa inanırım ben. Ben hatalı bir tercih olduğunu inanmıyorum o günün şartlarında ama bu tamamen seçim için yapılmış bir şey. Zaten bunu ben söylemedim. Sayın yöneticimiz söyledi yani. Bu seçim kazasıydı. İşte böyle salt seçim için veya popülist davranışlar için kararlar alırsanız, ki bizde karar mekanizmaları çok yavaş çalışıyor. O zaman alırken de seçim kazası yaparsınız, gönderirken de seçim kazası yaparsınız. Bu büyük maliyetlere katlanırsınız.
Zaman rakiplerime onlar kulağa hoş gelen söylemler içindeler. Sosyal medyada tartışılan konuları gündeme getiriyorlar işte. E-tribünü kaldıracağız. Şampiyon yapacağız. Şampiyon yapacağız demekle şampiyonluk olsa keşke biz sabahtan akşama kadar şampiyon yapacağız diye bağırırdık. Fenerbahçe Spor Kulübü dünya çapında bir spor kulübü. Dünyanın en büyük spor kulübü. Hatta bize göre dünyanın en büyük, en başarılı spor kulübü. Geçen gün yine bir etkinliğimizde bir kongreyimiz ChatGPT'ye sorular sormuş. Dünyanın spor kulüpleri arasında en çok branş olan, en başarılı olan filan 6'ya indirmiş. Biraz daha sormuş, 2'ye indirmiş, biraz daha sormuş, 1'e indirmiş. 3 sorgulamada da Fenerbahçe çıkıyor. Bunu paylaşacağım kongrelerimizde. Burada değil tabii. Ama Fenerbahçe büyük bir spor kulübü. Yani Fenerbahçe şampiyon yapacaksınız da nasıl yapacaksınız? Kongreleri niye bize oy vermeli diye sordunuz. Şimdi 7 senedir futbol açısından baktığınız zaman başarısızlık var. Ama diğer tüm süreçlere baktığınız zaman hem sportif anlamda hem sportif dışı anlamlarda bir başarı var. Verilmiş bir sessiz mücadele var. Avrupa'nın eflası en yakın kulübünden bu noktaya geliş şeklimiz verdiğimiz en büyük mücadele ama en sessiz mücadele. Kalıcı sportif başarı için sağlam, sağlıklı bir finansal yapıya da ihtiyaç var. Daha oraya ulaşmadık. Yani bankalar
Evet, inceledik. Arkadaşlarımız inceledi. Bakın bu sürekli gündeme geliyor para konusunu. Onu birileri de bilerek yapıyor. Ben bir Fenerbahçe olarak bundan rahatsızım. Öyle bir algı yaratılıyor ki maalesef koskoca dünya kulübü birilerinin cebine muhtaçmış gibi. Fenerbahçe'de para bulma sorunu yok Cüneyt Bey. Fenerbahçe'nin 300 milyon dolar geliri var. Aylık 4 milyon euro açığımız var. Bunu da ekibimle beraber, elini taşın altına koyacak ekibimle beraber ve biraz önce gördüğünüz bazı projeler var burada. Ayrıca Ali Bey de Bankalar Birliği'nden çıkacağını söyledi. Biz de geri kalan borçları kapatacağız. Bizim birinci önceliğimiz şampiyonluk. Fenerbahçe'de kimseyi korkutacak, endişe verecek bir durum yok.
Finans, sponsorlar konusunda sorunu unuttum. Sponsorlar konusunda da çok ilgi var. Çok gelmek isteyen var. Çok konuşuyoruz. Dediğim gibi Fenerbahçe'de kaynak yaratma sorunu yok. Senelerdir olmadı. Bugüne kadar hiç olmadı. Ha, bundan sonra olmaz diyemem. Çünkü bu biraz da sportif başarıyla alakalı. Fenerbahçe'de şöyle bir sorun var. Harcama sorunu var. Burada eskilerden birkaç kişi var, beni hatırlarlar. Zamanında bana cimri derlerdi. Çünkü giderler çok önemli. Bakın iki türlü harcama var. İyi huylu harcama, kötü huylu harcama. İyi huylu harcama, harcarsan geri gelir. Harcarsın gelir. Kötü huylu harcama, harcarsın geri gelmez. Biz bu kötü huylu harcamaları azaltacağız, sıfıra indireceğiz.
Kolay mı? Şunu yapamazsanız kolay olmaz. Siz sahada eğer ki başarılı olamıyorsanız ne birlik beraberlik oluyor, herkes huzursuz oluyor, ne de finansal durumunuz istenildiği gibi olmuyor. Şimdi iyi futbol, iyi futbolcularla oynanıyor. Doğru mühendislik, kadro mühendislikleriyle oynanıyor. Bunu doğru yapmadığınız zaman işte 7 senede sıfır çekebiliyorsunuz. 7 senede sıfırın size getirdiği bir sürü maliyet var, bir sürü başarısızlık var, bir sürü huzursuzluk var. Ondan sonra böyle imza toplamaları var. Bir sürü söz vermek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bu kredi lazım size. Bir yer geliyor, vade gelince de gerçekleşmiyor.
Ne oluyor diye demesi gereken bir unsurdur. UEFA Başkanı, Fenerbahçe Başkanı ya 5. dakikada bir gol yediniz, daha 85 dakika var, bu nedir'e sorduğu zaman cevap veremiyorsa Fenerbahçe Başkanı, artık tehlikenin farkında olmamız gereken bir noktaya geldik. Bize bunu öğretmediler. Taraftarlık bu değil. Taraftarlık bu değil. Kayıtsız, şartsız sevdanın peşinde koşmak bu değil. Dolayısıyla inşallah Fenerbahçe için güzel günler yolda. Biz şampiyonluğa hiç olmadığı kadar inanmış bir durumdayız. Ama ayrı kodlarını hep beraber temizlemek durumundayız. Çünkü biz canımız kadar sevdiğimiz Fenerbahçe'yi kendimiz sabote ediyoruz, kendimiz zayıflatıyoruz, kendimiz müşkül mevkiye sokuyoruz. Onun için benim en üzüldüğüm konulardan bir tanesi kendini Fenerbahçe ile özdeştiren bir sürü insanın Fenerbahçe'nin bir kez daha olsun yanında olmaması, birçoğunun da karşısında olması, hem de keyif alarak, ağızlarından ve salyalara kadar keyif alarak olması Fenerbahçelik değildir.
FIFA'yı da UEFA'yı da benim kadar bilen çok az kişi vardır. 30 senedir onlarla iş yapıyoruz. Kaldı ki Spor Bakanlığı'nın bizim devir işlemimizi, devir isteğimizi kabul etmemesi için hiçbir sebep yok. Biliyorum arayanlar var Spor Bakanlığı'nı, biliyorum sağa solu karıştırmaya çalışanlar var. Ama korkunun ecele faydası yok.
Bizim önümüzde hiçbir engel yok. Bakın benim hayatımdaki birinci önceliğim hep ailem oldu. İkinci işim oldu. Üçüncü de Fenerbahçe oldu. Artık bu saatten sonra ikinci önceliğim Fenerbahçe. Ve 35 sene önce kendi tırnaklarımla kurduğum, buralara kadar getirdiğim şirketlerimden feragat edeceğim. Dolayısıyla hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Fenerbahçe'ye en ufacık bir zarar gelmeyecek. Nasıl daha önce aday olamaz diye yalan söyleyenler bu konuda da yalan söylüyorlar ve ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar.
Bu seçimler. Bir tüzük değişikliğiyle bu sezon oynanırken seçim yapılmasının yanlış olduğu söylendi. Bu doğru bir şey değil. Takımda, futbol takımında, diğer branşlarda negatif etkileri olabilir bunun. En doğrusu bunun lig bittikten sonra yapalım dendi. Doğru bir karardı. 15 senede böyle devam ediyor bu. Şimdi Eylül ayını alarak tabii bunun bir takım seçim hesapları oldu. Meydanda bunun. Seçimi kazanmak için de verilen mücadeleler haklı görülebilir. Ama seçimi kazanmak için benim felsefemde her şey mübah değildir. Ben önce bakıyorum Fenerbahçe'ye faydası var mı bu yaptığımın? Varsa devam ediyorum. Neyse tabii biz bundan şikayet edecek halimiz, şikayet edecek halimiz yok. Aa, Eylül'e aldınız kararı işte ben de oynamıyorum falan diyecek halimiz yok. Çünkü durum çok vahim.